Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü modelimizi şöyle güzel bir ipim var, onunla başlayacağım. Önce şişimi göstereyim. 4 numara şiş kullanacağım. Bu ipi kullandığım zaman 4 numara şiş kullanıyorum yani. İpimi şöyle göstereyim. Renk numarası. Evet, böyle arkadaşlar kullanacağım ip bu. Modelimiz oldukça güzel ve kolay bir model. İnşallah siz de beğenir, benimle yaparsınız. Dilerseniz yapım aşamalarına geçelim. İlmeklerimizi alarak başlayalım. Bu model için 3 ve 3'ün katları artı 2 ilmek ekleyeceğiz sonuna. Yapacağımız örgüye göre ilmek sayısını bu şekilde ayarlayacağız. Şöyle hemen küçük bir anlatım yapacağım ben. Sayalım şöyle ilmeklerimizi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 17 ilmek benim için yeterli. 15'i model kurmaya, 2 ilmek de kenar ilmeği olarak kullanacağız. İlk ilmeğimi, kenar ilmeğimi ilk sıra olduğu için ördüm. Hemen şöyle birkaç sıra haroşa lastik yapacağım ben. Düz olarak örüyorum. Şöyle ilk sırasını beraber yapalım. Siz de dediğim gibi istediğiniz lastiğin üzerine başlayabilirsiniz. Ben şöyle birkaç sıra haroşa yapacağım sadece. Bu model bütün lastiklere uyum sağlayabilen bir model. Kenar ilmeğimi de ördüm. Evet. Şöyle birkaç sırayı tamamlayacağım. İki sıra şöyle lastiğimi tamamladım. Şimdi modelin birinci sıra ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Birinci sıra düz olarak örüyoruz arkadaşlar. Birinci sırada bütün ilmeklerimizi düz olarak örelim sıra sonuna kadar. Modelimiz 6 sıradan oluşmakta. İlmek sayımız da 3 ve 3'ün katları artı 2.
Kenar ilmeğimi de ördüm. İkinci sıra arka yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. İkinci sıra arka yüzünde ilmeklerimizi ters olarak örelim. Evet, sıra sonuna kadar ilmeklerimi ters olarak ördüm. Kenar ilmeğimi de ördüm. Üçüncü sıra ön yüzüne geçtik. Bakın şöyle bir görüntümüz oldu. Üçüncü sıra ön yüzünde kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi şu şekilde bir kez doladım. Bir ilmek örmeden aldım. Sıradaki iki ilmeğimi düz olarak ördüm. Bakın 3 ilmek burada bir modeli ayarlamış olduk. Şu doladığım ilmeği alarak, bakın bu şekilde alarak 3 ilmeğimin üzerinden geçirdim ve bıraktım şöyle boşluğa. 3 ilmek içinde kaldı. Bir doladım. Bir ilmek örmeden aldım. 2 ilmek düz ördüm. Doladığım ilmeği şöyle aldım ve 3 ilmeğin üzerinden geçirerek bıraktım. Bir doladım, bir ilmek örmeden aldım. 2 ilmek düz ördüm. Doladığım ilmeği aldım ve 3 ilmeğin üzerinden geçirerek bıraktım. 1, 2, 3 ilmek içinde kaldı arkadaşlar. Bakın şu şekilde. Şimdi tekrar ediyoruz. Bir doladım. Modeli bir kez daha kuruyoruz yani. Bakın 3, 3, 3. Bir doladım. Bir ilmek örmeden aldım. 2 ilmek düz ördüm. Şöyle bir görüntümüz oldu. Doladığım ilmeği sol şişimden alarak diğer 3 ilmeğim üzerinden geçirdim ve bıraktım. Bir doladım. Son kez yapıyorum. 3 ilmeğimiz kaldı. Bir doladım. Bir ilmek örmeden aldım. 2 ilmek düz ördüm. Doladığım ilmeği sol şişimden alarak diğer 3 ilmeğimin üzerinden geçirerek bıraktım. Kenar ilmeğimi de ördüm. 3. sıra ön yüzünde bu işlemleri yaptık. Şöyle bir görüntümüz oldu. 4. sıra arka yüzündeyiz modelin. Arka yüzünde hiçbir işlem yapmıyoruz. Bütün ilmeklerimizi ters olarak örelim.
Bu modelde arka yüzünde işlem yok arkadaşlar. Sadece ters olarak örüyoruz. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi ters olarak ördüm. 4. sıra arka yüzünde. Şimdi 5. sıra ön yüzündeyiz. Modelin kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sıradaki ilmeğimi yine örmeden alıyorum. Bakın ipim arka tarafta. Diğer iki ilmeğimi düz örüyorum. 2 ilmek düz ördüm. Örmeden aldığım ilmeği sol şişime taktım. Bakın ön taraftan sol şişime taktım. Diğer ikisini de bıraktım ve arka taraftan aldım tekrar. Ördüğüm iki ilmeği tekrar sağ şişime aldım. Soldaki o tek ilmeğimi şimdi örüyorum. Baştakini bu tarafa aldım ve ördüm. Birinci ilmeğimi, bakın üçlü gruplar halinde olan ilmeklerimiz, birinci ilmeğimi örmeden aldım. İkinci ilmeğimi ve üçüncü ilmeğimi düz ördüm. Örmeden aldığım ilmeğimi sol şişime ön taraftan taktım. Arka taraftan da iki ilmeğimi aldım tekrar şişime. Öndeki tek ilmeğimi düz olarak ördüm. Bir ilmek örmeden aldım, iki ilmek düz ördüm. Örmeden aldığım ilmeği sol şişime taktım. Diğer ikisini de çıkarttım ve arka taraftan aldım. Sol şişimdeki tek ilmeğimi düz olarak ördüm. Şöyle bir görüntümüz oluştu. Aynı işlemi yapıyorum. Bir ilmeğimi örmeden aldım. 2 ve 3. ilmeklerimi düz ördüm. Örmeden aldığım ilmeği sol şişime taktım. Diğer ikisini de arka taraftan aldım ve ön tek olan ilmeğimi düz olarak ördüm. Aynı işlemi yapıyorum. Kenar ilmeğimi de ördüm. 5. sıra ön yüzünde bu işlemleri yaptık. 6. sıra arka yüzündeyiz modelimizin. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Arka yüzünde dediğim gibi bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Başka hiçbir işlem yapmıyoruz. Bu sırayı tamamlarsak modelimizi bir kez kurmuş olduk. Tabi model ilerledikçe kendini gösterecek. Güzel, gösterişli bir model.
Yapımı da gördüğünüz gibi kolay. Öyle çok uğraştıracak bir model değil ama görüntüsü harika. Kenar ilmeğimi de ördüm. Evet. Bakın model oluşmaya başladı. Bir kez daha kuralım hemen. Birinci sıra ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir sıra düz örüyoruz. Birinci sıra ön yüzünde bütün ilmeklerimizi düz olarak örelim. Evet, kenar ilmeğimi de ördüm. İkinci sıra arka yüzündeyiz. Arka yüzünde kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Evet. Kenar ilmeğimi de ördüm. Üçüncü sıra ön yüzündeyiz modelimizin. Şöyle kenar ilmeğimi örmeden aldım. Üçüncü sıra ön yüzünde kenar ilmeğinden sonra şu şekilde bir kez doladım. Sıradaki ilmeğimi örmeden aldım. Şöyle iki ilmek düz ördüm. Doladığım ilmeği şöyle aldım ve diğer 3 ilmeğimin üzerinden geçirerek bıraktım. Şöyle bir görüntümüz olacak. Bir ilmek doladım, bir ilmek örmeden aldım. 2 ilmek düz ördüm. Örmeden aldığım ilmeği diğer 3 ilmeğimin üzerinden geçirerek bıraktım. Bir ilmek doladım, bir ilmek örmeden aldım. 2 ilmek düz ördüm. Doladığım ilmeği şu şekilde aldım ve 3 ilmeğin üzerinden geçirerek bıraktım. Bir ilmek doladım, bir ilmek örmeden aldım, 2 ilmek düz ördüm. Doladığım ilmeği şöyle önden aldım ve 3 ilmeğimin üzerinden geçirerek bıraktım. Aynı işlemi tekrar ediyorum.
Burada kaçırdım ilmeğimi. Hemen düzeltiyorum. Evet. Bakın şu 3 ilmeğimi içine almış oldum. Kenar ilmeğimi de ördüm. 3. sıra ön yüzünde bu işlemleri yaptık. 4. sıra arka yüzündeyiz modelimizin. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Bu modelde çok sıkı örmeyin arkadaşlar. İlmek alışınız zorlaşabilir. Birazcık elinizi gevşek tutun. Şöyle. Bakın sıkı örmeme rağmen, örmedim yani. Ona rağmen yine de şu zorluyor şu ilmekler. Evet. Kenar ilmeğimi de ördüm. 5. sıra ön yüzündeyiz. Şimdi ilmeklerimizin yerini değiştiriyorduk 5. sıra ön yüzünde. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimiz bakın üçer üçer gruplar halinde. Birinci ilmeğimi yine örmeden alıyorum. Diğer ikisini örüyorum. 2 düz ördüm. Örmeden aldığım ilmeği sol şişime ön taraftan aldım. Diğer ikisini de tekrar çıkartarak arka taraftan sağ şişime aldım. Bakın tek ilmeğim önde. Şimdi onu düz olarak ördüm. Aynı işlemi yapıyorum. Birinci ilmeğimi örmeden aldım. İkinci ve üçüncü ilmeklerimi düz ördüm. Örmeden aldığım ilmeği sol şişime ön taraftan taktım. Diğer ikisini de arkadan aldım. Ve tek olan ilmeğimi düz olarak ördüm. Bir ilmek örmeden aldım. İki ilmek düz olarak ördüm. Örmeden aldığım ilmeği sol şişime ön taraftan taktım. Diğer ikisini arka taraftan aldım ve örmeden aldığım ilmeği şimdi ördüm. Bir ilmek örmeden aldım. 2 ilmek düz ördüm. Örmeden aldığım ilmeği ön taraftan sol şişime taktım. Diğer ikisini arka taraftan sağ şişime taktım ve soldaki tek olan ilmeğimi düz olarak ördüm. Aynı işlemi yapıyorum. Şöyle.
Ve tek olan ilmeğimi düz olarak ördüm. Kenar ilmeğimi de ördüm. 5. sıra ön yüzünde bu işlemleri yaptık. 6. sıra arka yüzündeyiz modelin. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Dediğim gibi bu modelde arka yüzünde hiçbir işlem yapmıyoruz. Sadece ilmeklerimizi ters olarak örelim sıra sonuna kadar. Kenar ilmeğimi de ördüm. Modeli iki kez kurmuş olduk. Modelimiz 6 sıradan oluşmakta. İlmek sayımız 3 ve 3'ün katları artı 2 ilmek ekleyeceğiz. Modeli bu şekilde kuracağız arkadaşlar, yapacağımız örgüye göre. Modelimizin görüntüsü bu şekilde oldu. Bir de size ilerlemiş halini göstereyim. Bunu da patlı çalıştım şöyle. Yelek yapmak isterseniz şöyle şunu kenara bırakayım hemen. Bunu da bu şekilde çalıştım. Şöyle yine bunu da haroşa lastik üzerine, kenarda da şöyle bir yelek yaparsanız pat olarak göstermek istedim. Pat içinde ayrıyeten şurada 6 ilmek yaptım. Kenar ilmeğimizi zaten dahil etmiştik model kurarken. Fazladan pat için 6 ilmek ekledim. Böyle. Gördüğünüz gibi model harika. Yani erkek çocuğu örgülerinde, erkek örgülerinde harika olur bence. Yani her türlü örgüde kullanılabilir ama erkekler için de ideal bir model. Evet, modelimizin arka yüzünde göstereyim. Arka yüzü de bu şekilde. Şöyle. Dediğim gibi bu model haroşaya da güzel oldu. Diğer lastiklerde kullanabilirsiniz. Bir ters bir düz lastik de yapabilirsiniz. Altta hangi lastiği kullandıysanız pat olarak da onu devam ettirebilirsiniz. Evet, böyle arkadaşlar. Bugünkü modelimiz. Bu modeli istediğiniz örgüde kullanabilirsiniz. Çocuk örgülerinde, yetişkin örgülerinde, bebek örgülerinde, yani bebek battaniye yapımında kullanabilirsiniz. Şöyle ajuru olmayan güzel, hafif de şöyle birer kabarıklı var modelde. Şöyle her açıdan göstereyim. Robadan, yakadan başlama yeleklerinizde şu şekilde görüntüsü olur. Şöyle göstereyim. Yani her açıdan kullanabileceğiniz bir model.
Sizler de nelerde kullanacaksınız onları yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Beni buraya kadar izlediyseniz bir beğeni yapmayı, yorum yapmayı, beni desteklemeyi unutmayın. Yapacak olanlara kolay gelsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.